Kayseri Lisesi'ni parasız yatılı öğrenci olarak bitiren İhsan Ketin, İstanbul'a gelerek nerede Leyli Okul sınavı varsa hepsine girdi. Yüksek Muallim Mektebi'ni kazandığını öğrendiği zaman Almanya'ya gönderilecek öğrenciler listesinde adının da olduğunu söyleyeceklerdi ona. Cumhuriyet hükümeti İhsan Ketin'i doğa bilimleri dalında öğrenim görmek için Berlin Üniversitesi'ne gönderiyordu. Berlin'in o yıllardaki karışık gündelik hayatı nedeniyle Bonn Üniversitesi'ne geçti ve ünlü yer bilimci Hans Claus'un öğrencisi oldu. Claus'tan kayalardaki gizli gerçeği bulup çıkarabilmenin tek yolunun doğaya gitmek olduğunu öğrendi. Doktorasını 6,5 aylık bir arazi çalışmasıyla tamamlayıp yurduna döndü. İhsan Ketin'in ilk görevi İstanbul Üniversitesi Jeoloji Enstitüsü'nde asistanlıktı. Aynı yıllarda Maden Teknik Arama Kurumu için yaz aylarında